Bir mektup, gizemli bir mühürle geldi ve bir adamın hayatını sonsuza dek değiştirdi. Bu hikaye, aşk, cesaret ve sırlarla dolu. Sonuna kadar izlemezseniz, bu büyüleyici yolculuğu kaçıracaksınız. Kanalımıza abone olun ve her hafta yeni, unutulmaz hikayelerle buluşun. Desteğinizle bu hikayeleri hayata geçiriyoruz. Hepinize yürekten teşekkür ederiz. Mektup, bir salı sabahı ulaştı. Shaw ailesinin armasıyla mühürlüydü. Sterling Rhodes mektubu iki kez okudu. Sonra onu meşe masasının üzerine dikkatlice bıraktı. Bir eş istemişti. Ona Clementine gönderiyorlardı. Ancak adının yazılışında bir terslik vardı. Sterling, üç yıl önce bir ticaret merkezinde Shaw kızlarıyla tanışmıştı. Hepsi güzeldi, annelerinin altın sarısı saçlarına ve babalarının keskin mavi gözlerine sahipti. Ancak mektup bunların hiçbirinden bahsetmiyordu. Bunun yerine pratik özelliklerden ve uygun mizaçtan söz ediyordu. Kelimeler boş geliyordu, sanki boş bir ahırda yankılanıyordu. Sterling pencereye yürüdü ve çiftliğine uzanan tozlu yola baktı. İki gün içinde o gelecekti. Dikkatli isteğiyle gelen kadın, Shaw ailesinin seçtiği kızı. Sterling bilmiyordu ki, Shaw evinde Clementine birkaç eşyasını topluyordu. Kız kardeşleri yan odada gülüyordu. Babası, Sterling'in eş talebiyle gelen mektubu mükemmel bir adalet olarak nitelendirmişti. Annesi, hangi kızı göndereceklerine karar verdiklerinde haftalar sonra ilk kez gülümsemişti. Sterling kesinlikle bilmiyordu ki, Clementine Shaw bir sır taşıyordu. Bu sır, onun bildiği her şeyi değiştirecekti. Vagon, Perşembe günü gün batımında gelecekti. Ancak gerçek gizem çok daha önce başlayacaktı. Sterling, çarşamba sabahını evini temizleyerek geçirdi. Aylardır süpürülmemiş köşelerden tozları temizledi. Ahşap masayı parlayana kadar cilaladı. Sandalyeleri özenle yerleştirdi. Evin arka tarafındaki küçük yatak odasına temiz çarşaflar serdi. Annesinin sandığından bulduğu bir vazoyu odaya yerleştirdi. Aynanın önünde durdu, koyu saçlarını taradı. yirmi sekiz yaşında, çoğu iki katı yaşında adamdan daha fazla toprağa sahipti. Ancak temel bir şey hep eksikti. Evindeki sessizlik her geçen yıl daha ağır geliyordu. Üç yıl önce, Peterson'un ticaret merkezinde aniden bir anı canlandı. Malzeme yüklerken kahkahalar dikkatini çekmişti. Üç genç kadın bir vagonun yanında duruyordu. Sarışın saçları öğleden sonra güneşinde altın gibi parlıyordu. En büyük kız kumaşları zarifçe düzenliyordu. Ortanca kız, bir tüccarla hararetle sohbet ediyordu. Ancak Sterling'in dikkatini en küçük kız çekmişti. Yaralı bir köpeğin yanında çömelmiş, elbisesi çamur ve kanla lekelenmişti. Kız kardeşleri ona sabırsızlıkla hayvanı bırakmasını söylüyordu.
Clementine, kendi eteğinden yırtılan şeritlerle köpeğin yaralı patisini sarmıştı. Ayağa kalktığında yüzü kir içindeydi, saçları dağınıktı. Ancak gözlerinde Sterling'in unutamadığı bir sıcaklık vardı. Bu Clementine Shaw'dı, babasının en küçük kızımız diye tanıttığı kız. Annesinin dudakları, hoşnutsuzlukla ince bir çizgi halindeydi. Onu hızla yaralı hayvandan uzaklaştırmışlardı. Kız kardeşleri, lekeli elbisesine gülmüştü. Ancak Sterling, kimsenin bakmadığını sandığında Clementine yüzünü görmüştü. Genç birine ağır gelen derin bir hüzün vardı. Şimdi, bir resim çerçevesini üçüncü kez düzeltirken Sterling merak ediyordu. O günden bu yana neler olmuştu? Babası Charles Shaw'ın mektubu tuhaf bir şekilde resmiydi, neredeyse hevesliydi. Çoğu aile, evlilik düzenlemeleri için uzun bir flört dönemi isterdi. Ancak Charles, Sterling'in talebine alışılmadık bir hızla yanıt vermişti. Öğleden sonra güneşi, pencerelerden içeri süzülüyordu. Yarın Clementine gelecekti. Onunla birlikte Sterling'in sormaya çekindiği soruların cevapları da gelecekti. En çok merak ettiği şey, Clementine ailesinin bakışlarıydı. Sanki o, sevilmekten çok katlanılması gereken biriydi. Clementine buraya gelmesine neden olan şey, aşktan çok gizlenen bir şeydi. İki gün önce, Shaw ailesi mutfak masasında toplanmıştı. Sanki bir soygun planlayan komplocular gibiydiler. Charles, Sterling'in mektubunu dördüncü kez okuyordu. Karısı Margaret, sandalyesinde dimdik oturuyordu. Gözleri rahatlama gibi bir şeyle parlıyordu. Bir çiftçi, dedi Margaret, sesi dikkatle ölçülüydü. Üstelik duyduğumuza göre oldukça varlıklı. En büyük kızları Victoria öne eğildi. Morrison arazisini alan Sterling Rhodes bu, değil mi? Şimdi ilçenin yarısına sahip olmalı. Ortanca kız Isabelle, sıcaklık taşımayan bir kahkaha attı. Zavallı Clementine, neler olduğunu bilmiyor, değil mi? Charles mektubu bıraktı ve evin arka tarafına baktı. Clementine orada hasta büyükannelerine bakıyordu. Ayrıntıları bilmesine gerek yok, dedi Charles. Bu şekilde daha iyi. Margaret'in parmakları masada ritim tutuyordu. Üç yıldır böyle bir fırsatı bekliyorduk, dedi. Üç yıldır her gün daha fazla sorun oldu. Victoria, kapıya bakarak uyardı. Anne, seni duyabilir. Margaret sertçe yanıtladı. Duysun. Bu kız, on altısından beri ailemize utanç getirdi.
Artık başkasının yükü olacak. Clementine Shaw gerçekten de bir sorun olmuştu. Ancak çoğu ailenin beklediği türden değil. Kız kardeşleri uygun anlarda nazikçe gülümsemeyi öğrenmişti. Clementine ise rahatsız edici bir doğruluk eğilimi geliştirmişti. Bankacının oğlu bir komşuyu aldatmaya çalıştığında o konuşmuştu. Vaizin karısı kilise fonundan para çaldığında Clementine kanıt toplamıştı. Her olay küçük gibiydi ama birleştiğinde bir ün yaratmıştı. İnsanlar Shaw ailesine şüpheyle bakmaya başlamıştı. Clementine başka hangi gerçekleri ortaya çıkaracağından korkuyorlardı. Charles mırıldandı, çok fazla soru soruyor. Her zaman izliyor, her zaman dinliyor. Bu bir genç kadın için doğal değil. Isabelle pencereye yürüdü, Clementine çamaşır astığını izledi. Henderson sözleşmesini hatırlıyor musunuz? Onun sorularıyla bir servet kaybettik. Victoria başını salladı. Ya Yargıç Morrison'un yeğeni meselesi. Eğer içki sorununu dillendirmeseydi, hükümette bağlantılarımız olabilirdi. Margaret'in yüzü sertleşti. Bu evlilik her şeyi çözecek. Sterling Rhodes kırk mil uzakta yaşıyor. Onun müdahaleleri işlerimizi etkilemeyecek. Charles mektubu katladı ve yeleğinin cebine koydu. Yarın sabah ona nişanı söyleyeceğiz, dedi. Perşembe günü planlandığı gibi gidecek. Ama hiçbiri bilmiyordu ki, Clementine son beş dakikadır mutfak kapısının dışında duruyordu. Her kelimeyi duymuştu. Clementine sırtını ahşap duvara yasladı. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki, ailesinin onu duyacağından emindi. Yük, utanç, çözülmesi gereken sorun. Bu kelimeler zihninde yankılanıyordu. Bir yanı mutfağa dalıp hepsiyle yüzleşmek istiyordu. Yıllardır süren soğuk bakışların açıklamasını talep etmek istiyordu. Ama başka bir yanı, sevginin bir kuraklıkta su gibi pay edildiği bir evde hayatta kalmayı öğrenmişti. Dikkatlice düşünmesi gerektiğini söylüyordu. Üç yıl önce, Peterson'un ticaret merkezinde o yaralı köpeğe yardım ederken annesi elini tokatlamıştı. Terbiyeli genç hanımlar böyle saçmalıklarla kendilerini kirletmez diye tıslamıştı. Kız kardeşleri tüm yolculuk boyunca lekeli elbisesiyle dalga geçmişti. Ancak Clementine başka bir şeyi hatırlıyordu. Malzeme yükleyen uzun boylu, koyu saçlı bir adam onu izliyordu. Ailesi utanç ve sinirle bakarken, onun bakışı farklıydı. Düşünceli, neredeyse takdir doluydu. Bu Sterling Rhodes'ti ama adını çok sonra öğrenmişti. Koltukların yerinden oynama sesini duydu ve hızla kapıdan uzaklaştı. Evin yanına süzüldü, ailesi çıkmadan önce kayboldu. Düşünmek, plan yapmak, bu yeni bilgiyi nasıl ele alacağına karar vermek için zamana ihtiyacı vardı. Büyükannesinin odası sessiz ve loştu. Kalın perdeler öğleden sonra ışığını engelliyordu. Yaşlı kadın yorganların altında hareketsiz yatıyordu.
Nefesi sığ ama düzenliydi. Clementine bir sandalye çekti ve büyükannesinin elini tuttu. "Onları duydum, büyükanne," diye fısıldadı. "Beni hiç konuşmadığım bir adamla evlendirmek için gönderiyorlar. Çünkü çok fazla sorun çıkardığımı düşünüyorlar." Henderson sözleşmesini düşündü, kaynağı belirsiz paraları. Yargıç Morrison'un yeğeninin gece yarısı meyhane ziyaretlerini düşündü. Karısında gördüğü morlukları düşündü. Babası ona kendi işine bakmasını söylediğinde susmamıştı. Belki de çok fazla soru soruyordu. Belki de görülmesi kolay olmayan şeyleri görüyordu. Ama babasının dürüst aileleri evsiz bırakan adamlarla el sıkıştığını izlemişti. Annesinin başkalarının talihsizliğinden kazanılan parayı sayarken gülümsediğini görmüştü. Koridordaki ayak sesleri onu doğrulttu. Yarın sabah Sterling Rhodes ve evlilik düzenlemesini söyleyeceklerdi. Onun, hiç hak etmedikleri bir teslimiyetle bunu kabul etmesini bekliyorlardı. Ama Clementine Shaw, yirmi iki yıldır insanların sözlerinin ardındaki gerçeği okumayı öğrenmişti. Ve artık göremiyormuş gibi yapmaktan bıkmıştı. Ertesi sabah, sonbaharın keskin havasıyla geldi. Her şey daha net, daha gerçek görünüyordu. Clementine kahvaltı masasında otururken babası boğazını temizledi. Zaten bildiği haberi verdi. Uygun anlarda başını salladı, bekledikleri soruları sordu. Açıklamalarını, ailesinin alıştığı sessiz teslimiyetle kabul etti. "Sterling Rhodes iyi bir adam," dedi Charles, gözleri onunkilere tam bakmadan. "Hiçbir eksiğin olmayacak." Margaret zorlama bir neşeyle ekledi. yirmi iki yaş, hala anne babanın çatısı altında kalmak için oldukça fazla. Victoria ve Isabelle masada bakışlarını paylaştı. Yüz ifadeleri dikkatle nötrdü. Masum görünme sanatını mükemmelleştirmişlerdi. Bu, küçük ihanetler ve hesaplı nezaketlerle geliştirdikleri bir beceriydi. Perşembe öğleden sonra, Clementine birkaç eşyası eski bir sandığa paketlenmişti. Ailesi, veda etmek için verandada toplandı. Gülümsemeleri, boyalı porselen kadar parlak ve boştu. Kiralık sürücü, onu vagon koltuğuna oturttu ve atları harekete geçirdi. Tanıdık manzara gözlerinin önünden geçerken, Clementine geride bıraktıklarını değil, ileriye doğru neler olabileceğini düşünüyordu. Gerçek şu ki, Sterling Rhodes onu meraklandırıyordu. Ticaret merkezindeki o günü hatırlıyordu. Yaralı köpeğin yanında diz çöktüğünde onun yüzünü görmüştü. Herkes kirli bir elbise ve uygunsuz davranış görürken, onun bakışı farklıydı. Belki de bir tanıma, belki de bir anlayış. Güneş battığında, Rhodes mülküne ulaştılar. Gökyüzü koyu turuncu ve mor tonlarla boyanmıştı.
Çiftlik evi, geniş manzaraya karşı sağlam ve iyi inşa edilmiş duruyordu. Beklediğinden daha büyüktü ama bir şekilde davetkar değil, heybetliydi. Bacadan duman yükseliyor, pencerelerden sıcak ışık sızıyordu. Sterling, vagon tam durmadan evden çıktı. Hareketleri dikkatli ve kararlıydı. Clementine hatırladığından daha uzundu. Koyu saçları biraz daha uzamış, yüzü açık havada geçen yıllarla yıpranmıştı. Ama gözleri aynı düşünceli kahverengiydi. Onu, midesini titreten bir yoğunlukla süzüyordu. "Bayan Shaw," dedi, öne çıkarak onu vagondan indirmesine yardım etti. Eli, Clementine eline karşı sıcak ve nasırlıydı. Onu sabitleyecek kadar güçlü ama güvenli hissettirecek kadar nazikti. "Bay Rhodes," diye yanıtladı Clementine, gözlerini doğrudan onunla buluşturdu. O anda aralarında bir şey geçti. Karşılıklı bir değerlendirme kıvılcımı, dürüst bir sohbetin başlangıcı gibiydi. Sürücü sandığı indirirken, Sterling onu eve doğru yönlendirdi. Clementine, gelişinin ikisinin de hayatını değiştirecek bir şeyi harekete geçirdiğini hissediyordu. Gerçek sınav, sonrasında olacaklarla gelecekti. Sterling'in evi, Clementine beklediğinden tamamen farklıydı. Ön odada, gösterişten çok rahatlık için düzenlenmiş sağlam mobilyalar vardı. Raflarda, sergilenmekten çok okunmuş gibi görünen kitaplar diziliydi. Taş şömine, gerçek bir sıcaklık yayıyordu. Bu, gösterişten çok özü önemseyen biri tarafından inşa edilmiş bir evdi. "Aç mısınız?" diye sordu Sterling, sandığı kapının yanına bırakarak. "Sobada ısıttığım bir güveç var." Clementine başını salladı, ne kadar aç olduğunu fark ederek şaşırdı. Uzun vagon yolculuğu onu yormuş ve sertleştirmişti. Ama Sterling'in sessiz varlığı tuhaf bir şekilde sakinleştiriciydi. Mutfağında alışkın bir verimlilikle hareket etti. Kalın güveci kaselere doldurdu, taze ekmeği sabit ellerle kesti. İlk birkaç dakika rahat bir sessizlik içinde yediler. Ama Clementine, Sterling'in onu masanın karşısından izlediğini fark etmişti. Bu, bazı erkeklerin kadınları değerlendiren bakışı değildi. Gerçek bir merakla bakıyordu, sanki çözmesi ilginç bir bulmacaydı. "Aileniz sizden övgüyle bahsetti," dedi sonunda. Sesinde, bu sözün doğruluğunu test ediyormuş gibi bir ton vardı. Clementine kaşığını bıraktı ve gözlerini onunla buluşturdu. "Öyle mi yaptılar?" Sterling sandalyesine yaslandı, ağzının kenarında küçük bir gülümseme belirdi. "Aslında hayır, yapmadılar. Babanız düzenlemeleri yapmaya hevesliydi ama sizin hakkınızda pek az şey söyledi. Anneniz pratik olduğunuzu belirtti.
Pratik mi, diye tekrarladı Clementine, kelimeyi tatsız bir şey gibi tattı. Bu, sıradan demenin kibar bir yolu. Öyle mi? Sterling'in kahverengi gözleri onunla sabit bir şekilde buluştu. Üç yıl önce Peterson'un ticaret merkezinde sizi hatırlıyorum. Kendi eteğinizden şeritler yırtarak yaralı bir köpeği sardınız. Aileniz hayvanı bırakmanızı söylerken. Bu bana sıradan gelmedi. Clementine yanakları ısındı, utançtan mı yoksa başka bir şeyden mi, bilemedi. Bunu hatırlıyor musunuz? Bir hayvanın acısını dindirmek için elbisesini mahveden birinin tanınmaya değer olduğunu düşündüm. Durdu, ifadesi ciddileşti. Ayrıca ailenizin sizi o köpekten ne kadar çabuk uzaklaştırdığını hatırlıyorum. Sanki nezaketiniz utanılacak bir şeymiş gibi. Clementine göğsünde bir şeyin gevşediğini hissetti. Üç yıl boyunca o olayın, ailesinin beklentilerini karşılayamamasının bir örneği olduğunu düşünmüştü. Birinin bunu izleyip değer gördüğünü düşünmek neredeyse işlenemezdi. Neden babama yazdınız, diye sordu. Neden özellikle bizim ailemizi seçtiniz? Sterling uzun bir an sustu, parmakları masada desenler çiziyordu. Çünkü gerçek birini arıyordum. Dünyayı olduğu gibi gören, olması gerektiği gibi değil. Aileniz güzel ve başarılı kızlar yetiştirmesiyle tanınıyor. Ama o gün ticaret merkezinde güzel ve başarılıya ilgim olmadığını fark ettim. Sonra ona baktı, gözlerindeki yoğunluk Clementine nefesini kesti. Dürüst birine ilgi duydum. Ertesi sabah, Clementine, Sterling'in mutfakta sessizce hareket ettiğini duyarak uyandı. Küçük yatak odasının penceresinden soluk şafak ışığı süzülüyordu. Bir an hareketsiz yattı, nerede olduğunu ve neden bu kadar az korktuğunu anlamaya çalıştı. En basit elbisesini giydi ve Sterling'i sobada buldu. Saçları uykudan hafif dağınıktı. Onu bu savunmasız anda görmek, Clementine midesinde sıcak bir his uyandırdı. Kahve ister misiniz, diye sordu Sterling, buharlı bir fincanı kaldırarak. Lütfen, dedi Clementine, sıcak seramiği parmaklarıyla sararak fincanı aldı. Erken kalkıyorsunuz. Çiftlik işi gün doğumundan önce başlar, dedi Sterling, yumurtaları sıcak tavaya kırarak. Ama sizin bu saatlere uymanız gerekmez. Bu düzenleme ikimize de fayda sağlamalı, hayatınızı zorlaştırmamalı. Clementine onun profilini inceledi. Çenesinin güçlü çizgisini, omuzlarının gömleğinin altındaki hareketini fark etti. Bu evlilikten tam olarak ne kazanmayı umuyorsunuz, Bay Rhodes? Sterling ona baktı, ifadesinde okunamayan bir şey parladı. Bana Sterling deyin, bu adil bir soru. Yumurtaları tabağa koydu ve ona bir çatal uzattı. Son beş yılımı bu yeri sıfırdan inşa ederek geçirdim.
İyi arazi, sağlam ev, bir aileyi geçindirecek kadar hayvan. Ama yalnız bir işti. Yabancı biriyle evlenecek kadar yalnız mı? Belki, dedi, kendi kahvaltısına dokunmadan. Ya da umarım o yabancı uzun süre yabancı kalmaz. Söylediği şekilde, Clementine göğsünde bir sıcaklık yayıldı. Bu düzenlemenin tamamen pratik olacağını düşünmüştü. Onun statüsüne fayda sağlayacak, onu ailesinin yolundan çekecek bir iş anlaşması. Bu nazik ilgiyi, kim olduğuna olan gerçek merakı beklememişti. "Size bir şey sorabilir miyim?" dedi Sterling, sesi daha ciddi bir tona büründü. "Elbette. Dün vagondan inmenize yardım ederken, bana güvenilip güvenilemeyeceğini anlamaya çalışıyormuşsunuz gibi baktınız. İnsanlara güvenme konusunda dikkatli olmayı öğrendiğiniz gibi. Doğru muydum?" Clementine çatalını bıraktı, iştahı birden kayboldu. Soru çok isabetliydi, yıllarca saklamayı öğrendiği bir gerçeğe çok yakındı. "İnsanların sizden, doğrudan istemedikleri şeyleri istediğini fark ettim." "Peki, benden ne istediğimi düşünüyorsunuz?" Soru, bir meydan okuma gibi aralarında asılı kaldı. Clementine onun kahverengi gözlerine baktı ve nabzını hızlandıran bir şey gördü. Hesap ya da açgözlülük değil, gerçek bir merak ve belki de umut. "Henüz bilmiyorum," dedi dürüstçe. "Ama ailemin size verebileceğimi söylediği şey olduğunu sanmıyorum." Sterling masanın üzerinden uzandı ve elini onun elinin üzerine koydu. Derisi, yılların çiftlik işinden sertleşmişti ama dokunuşu nazikti. "Ya size en çok istediğim şeyin dürüstlük olduğunu söylersem? Rahatsız edici olsa bile. Gerçekte neler olduğunu gören, inanması uygun olanı değil." Clementine nefesi kesildi. Bunlar tam da ailesinin yıllarca bastırmaya çalıştığı özelliklerdi. Onu sevilecek bir kız yerine çözülmesi gereken bir sorun yapan özellikler. "O zaman, sandığınızdan daha iyi bir seçim yapmış olabilirsiniz," dedi. Kahvaltıdan sonra, Sterling Clementine mülkünü gezdirdi. Sabah havası serin ve temizdi, ot ve uzak yağmur kokusu taşıyordu. Onun yanında yürüdü, ahırı, tavuk kümesini, sağırların otladığı çayırı gösterdi. "Beklediğimden daha büyük," dedi Clementine, uzaktaki bir tarlada hareket eden atları izlerken. "Bunu inşa etmek ne kadar sürdü?" "Beş yıl," dedi Sterling, sesinde bir gurur tınısı vardı. "Sadece araziyle ve inatçı bir kararlılıkla başladım."
En büyük çayırlarına bakan bir çitin yanında durdular. Clementine kollarını ahşap korkuluğa dayadı, geniş açık alanın basit zevkini yaşadı. Ailesinin beklentileriyle sıkışıp kaldıktan sonra bu özgürlük hissi tazeydi. Sterling ona yakın duruyordu, bedeninden yayılan sıcaklığı hissedebiliyordu. Sabun ve deri kokusunu yakaladı. "Size bir şey söyleyebilir miyim?" dedi Sterling, sesi her zamankinden daha alçak. "Elbette. Ailenizi rastgele seçmedim." Sterling ona döndü, ifadesi ciddiydi. Üç yıl önce, ticaret merkezindeki o günden sonra, Shaw ailesinin iş anlaşmaları hakkında bazı sorular sordum. Clementine midesi sıkıştı. Ne tür sorular? Babanızın bazı şüpheli arazi anlaşmalarına karıştığını öğrendim. Tamamen yasa dışı değil ama tamamen dürüst de değil. Sterling'in kahverengi gözleri onun yüzünü aradı. Ayrıca, bu anlaşmalardan birkaçını ifşa edenin siz olduğunu öğrendim. Bazen ailenizin kırına büyük zararlar vererek. Parçalar, Clementine zihninde çarpıcı bir netlikle birleşti. Bir eş istememiştiniz, dedi. Babama iş uygulamaları hakkında bilgi verebilecek birini istemiştiniz. Öyle düşünmüştüm, dedi Sterling sessizce. Ama yanılmışım. Nereden biliyorsunuz? Sterling cevap vermek yerine elini uzattı ve yüzüne dokundu. Nasırlı başparmağı, yanağının çizgisini nazikçe takip etti. Bu jest o kadar nazik, o kadar beklenmedikti ki Clementine nefesi boğazında kaldı. Kendini onun dokunuşuna bıraktı, gözleri bir anlığına kapandı. Çünkü dün ve bu sabah arasında bir yerde babanızın işlerini umursamayı bıraktım. Ve seni umursamaya başladım. Gerçek seni. Ne bildiğin ya da ne söyleyebileceğin değil, kimsenin izlemediği zamanlardaki sen. Clementine gözlerini açtığında, Sterling ona nabzını hızlandıran bir yoğunlukla bakıyordu. Kimsenin izlemediği zamanlarda ben kimim? Yaralı hayvanlara, ailesi onaylamasa bile yardım edecek kadar cesur biri. Başkalarının konuşmayacağı zamanlarda konuşacak kadar dürüst biri. Yüzeyde görülenlerle ilgisi olmayan bir şekilde güzel biri. Güzel kelimesi aralarında asılı kaldı. Clementine göğsünde bir şeyin kaydığını hissetti. Daha önce kimse ona anlamlı bir şekilde güzel dememişti. Şimdi ne olacak, diye fısıldadı. Sterling'in eli hala yanağındaydı, başparmağı şimdi alt dudağını yıkıcı bir incelikle izliyordu. Şimdi bunun gerçek olup olmayacağına karar veriyoruz. Clementine, Sterling'in elini kendi eliyle örttü, avucunu yanağına daha sıkı bastırdı. Bu basit dokunuş, tüm vücuduna sıcaklık yaydı. İlk kez, başka biri tarafından gerçekten görüldüğünü hissetti. Ben de bunu istiyorum, dedi, sesi zar zor bir fısıltıydı. Bunun gerçek olmasını istiyorum.
Sterling'in gözleri koyulaştı, ona daha da yaklaştı. Aralarında neredeyse hiç mesafe kalmamıştı. Emin misiniz? Çünkü bu çizgiyi geçtiğimizde, uygun bir düzenleme paylaşan yabancılar olmaya geri dönüş yok. Clementine, kelimelerle cevap vermek yerine parmak uçlarında yükseldi ve onu öptü. İlk başta yumuşak, tereddütlüydü. Ama Sterling kollarını beline doladı ve onu kendine çektiğinde, öpücük derinleşti. Sanki yıllarca dolaştıktan sonra eve dönmek gibiydi. Nefes nefese ayrıldıklarında, Sterling alnını onunkine dayadı. Bilmen gereken bir şey var, dedi. Seni buraya getiren ne olursa olsun, ailenin seni gönderme nedenleri ne olursa olsun, bunların hiçbiri artık benim için önemli değil. Sen bir yük ya da çözülmesi gereken bir sorun değilsin. Sen, adını koyamadan aradığım şeysin. Clementine gözlerinde yaşlar belirdi ama bunlar rahatlama gözyaşlarıydı. Beni gönderdiler çünkü çok zor olduğumu, çok inatçı olduğumu düşündüler. İş anlaşmaları için fazla sorun çıkardığımı düşündüler. Öyle kötü gitmemi istediler ki, beni bir yabancıya karşı zalim bir şaka olarak kullandılar. Sterling onun yüzünü elleriyle çerçeveledi. Onların kaybı benim kazancım, dedi. Başlangıçtaki planın ne olacak? Babama iş uygulamaları hakkında bilgi. Sterling gülümsedi. İfadesinde neredeyse çocuksu bir şey vardı. İhtiyacım olan her şey burada. Baban şüpheli anlaşmalarını yapsın. Dürüst bir arazi, dürüst bir iş ve şimdi dürüst bir kadın var. Bana yanlış olduğumda söyleyecek kadar cesur bir kadın. Clementine gülümseyerek uyardı. Bu beklediğinden daha sık olabilir. Sterling yanıtladı. Buna güveniyorum. Üç hafta sonra, gezgin bir vaiz tarafından basit bir törenle evlendiler. İki çiftlik işçisi tanıklık etti. Clementine en iyi elbisesini giydi, süslü değil ama temiz ve iyi onarılmıştı. Sterling, pazar kıyafetlerini giydi, saçları düzgün taranmış, çizmeleri parlatılmıştı. Shaw ailesi tebrik, hediye ya da kızlarının mutluluğunu kabul eden bir şey göndermedi. Ama Clementine bunu umursamadı. Onun görünüşünden çok dürüstlüğünü önemseyen bir adamla yerini bulmuştu. Onun uyumluluğundan çok cesaretini, ailesinin bağlantılarından çok kalbini önemseyen biriyle. Düğün gecelerinde, verandada oturup uçsuz bucaksız gökyüzünde yıldızları izlediler. Sterling onun elini tuttu. Pişmanlık var mı, diye sordu. Clementine onun parmaklarını sıktı ve gülümsedi. Sadece ilk gerçek konuşmamızı yapmak için üç yıl beklememiz gerektiği için. Sterling onu kendine çekti, omzuna yasladı. Kaybedilen zamanı telafi etmek için ömrümüzün geri kalanı var.
Bu ortak geleceklerinin sessiz rahatlığında bu fazlasıyla yeterliydi. Bu hikayeyi beğendiyseniz ekrandaki videoyu tıklayın. Kader ve cesaretin beklenmedik şekillerde çarpıştığı başka bir unutulmaz hikayeyi izleyin. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle hikaye için Süper Sohbet ile destek olmayı düşünün. Desteğiniz bizim için her şey demek.